Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Ee, yine <clears throat> ekranda gördüğünüz numaradan da birebir aklınızdaki kişiyi, iş hayatınızı, e, aşk hayatınızı ve geleceğe dair duymak istediğiniz olumlamaları ya da olumsuzlukları beraber canlı bakımlarla yapıyorum. E, gerek tarot, gerek kahve, gerek karma bakımlarımla e, canlı bakımlarım mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz bana sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifimize Aslan Burcum'la devam edeceğiz. Haydi bakalım aslanlar, niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Bakalım aslanlarda <clears throat> ne gibi inişler çıkışlar var. Öncelik olarak bakın şurada yükselişe geçen bir tane aslan burcum var. Erkek bir aslan. Tamam mı? Karşıtınızda da yükselen aslan olanlar da e, kolektifime dahil. E, karşıtı için bakan e, arkadaşlarım da izleyebilir. Buradan tiyo alabilir. Bu erkek bir aslan. Erkek aslan şöyle bir çıkışın, bir yükselişin var. Tamam mı? Bir yere başvurmuşsun ya da yeni bir iş hayatına atılmış olabilirsin. İki basamakta bu aşamaya gelmişsin. Kesinlikle terfi aldığın bir durum ya da işin, kendi işinde e, <clears throat> yükselişe geçtiğin, maddi olarak kazancının yükseliş, yükselişe geçtiği bir durumdasın. Şurada bir tane e, haber alacaksın. Bakın kocaman bir tane horozum var. E, bu horoz şöyledir. Horoz erken e, gelen haberdir. Beklemediğin anda gelen haberdir. Acil gelen haberdir. Acil gelen bir haberin var ve bunu da yedi gün içerisinde alacaksın. Onun aciliyetidir. E, bu haberle birlikte böyle kazancında bir düşüş e, yaşayabilirsin. Çıktığın yolda bir böyle önüne bir engel çıkabilir. Tamam mı? Bununla ilgili e, bir haber alacaksın. Bu haber seni e, biraz sarsabilir. Maddi konuda da biraz sarsabilir. Yalnız burada sinyalini veriyor. Yani uyarı veriyor. Dikkatli ol diye. Yükselişinin de altında bak e, bir tane senden beklenti içerisinde olan ya da vaat verdiğin ya da söz verdiğin e, ya da dediğim gibi bir şu işim olursa dilekte bulunduğun, şunu yapacağım dediğin e, bir niyetin var. Küçük bir niyetin, biri senden bir talepte bulunmuş. O talebi yerine getirirsen belki de bu aksaklıklarla karşılaşmayacaksın.
Şurada da farklı bir aslan burcum var. Aslan burcum, bak kalbini görüyor musun? Kalbin konusunda ikileme düşmüşsün. Şu an hayatında ee, <clears throat> biri mantık, birisi duygu bağıyla bağlandığın e, bir kalp yarası ya da bir kalp açığın ya da bir kalp hüznün var senin. Bir tarafın mantık diyor, tamam mı? Bir tarafın e, duygularını diyor. Yani ikilemde kaldığın e, bir ilişki durumun var. Bu ilişkide şöyle, mantık tarafında ay gözüküyor. Ay refahtır, tamam mı? Ay e, seni yukarı çekecek olandır, seni mutlu edecek olandır. Yani mantık tarafını seçersen, evet, e, mantıken huzurlu ve konfor alanın e, duygu durum bozukluğu yaşasan da kalbinin seçmediğinde, ama burada da refahı seçmiş olacaksın. Çünkü e, kalbini seçtiğin zaman e, duygu durum bozukluğunda olur, maddi sıkıntıda yaşayabilirsin. Çünkü burada iki parça halinde gösteriyor seni. Yani ikiye bölünmüş mantık ve aklının arasında kaldığını görüyorum. Şurada da ayrı bir kolektifim aslanım var. Bak aslan, gittiğin yolu görüyor musun? Gittiğin yol normalde senin aydınlık bir yol. Yoldan kastım hayat çizelgen olabilir, tamam mı? Sen şu anki kolektifime ya da kendi hayat çizelgene göre bunu tasarlayabilirsin, alabilirsin. Kendi yolunda dümdüz giderken, yolun aydınlık olurken bak birine sarılmışsın, tamam mı? Birine sarıldığın bu yol seni şu düzgün yolundan alıkoymuş, yanlış yola götürmüş. Yani <clears throat> sarıldığın kişi ya da sarılmaya çalıştığın, tutunduğun kişi diyelim. Seni düzgün, dürüst giden yolundan alıkoymuş, yanlış yola gidiyorsun. Yani şu an onunla birlikte, onun yanlışlarıyla birlikte başka bir yola savrulabilirsin. Orada dikkat edebilirsin. Şurada da ayrı bir kolektifim var. Evet sevgili aslan. Burada erkek bir aslan. Tamam mı? Bariz bir şekilde belli oluyor. Ee, şimdi bir senin de bir hayat çizelgen var. Hayat yolun var. Hayat yolunda şöyle iki sefer e, ayrılık geçirmiş olabilirsin. İki sefer boşanmış olabilirsin. Tamam mı? Burada çizelge bunu kesit gösteriyor çünkü. E, üçüncü sefer şu anki niyetin üçüncü sefere olabilir. Tamam mı? Üçüncü sefere tuttuğun dileğin yolun açık duruyor. Bak iki sefer bir ayrılık yaşamışsın, tamam mı? Bu belki mevcut olan ilişkinle ayrılık da olabilir. Ya da gerçekten biri bitmiştir, diğerine başlamışsındır. Dediğim gibi sen kendine uyanı al. Ama şu an tekrar ya da eski ilişkinle kavuşmak istersen ya da yeni biriyle yola açılmak istersen öyle bir niyetin varmış. Bu niyetinde yolun senin açık duruyor. Ve kavuşma var. Bak şurada da kavuşmanız var.
Oh, şurada da farklı bir aslanım. Aslan burcum. İhanetin, bak burada bir ihanete uğrayacaksın. Üç kişi var. İlişkinde üçüncü kişi var yani. Üçüncü kişi şöyle, sen ortadasın bunların, tamam mı? Tam ortasındasın. Ee, e, partnerin, tamam mı? Senden hariç bir kişiyle daha konuşuyor. Bir kişiyle daha aktif bir şekilde bir e, konuşması, görüşmesi var. Ve yakın zamanda sen bunun haberini alabileceksin. Ama onların ikisinin yolunu bırakıp kendi yoluna devam edebilirsin. Yine senin yolun da kapalı değil, tıkalı değil, açık tamamen. Yani ihanetle karşılaşabilirsin bu hafta içerisinde ee, sevgili Aslan Burcu'm. <clears throat> Şurada da gayet aile e, kültürüne uygun, aile ahlakına uygun e, yaşayan bir kolektifin var. Sen kocaman bir ailesin. Sorumluluklar tamamen senin üstünde olan, tamam mı? Yaşını başını almış, yaşadığını almış, kalabalık bir aile içerisinde çocuklarıyla, eşiyle, tamam mı? Çekirdek ailesiyle karma karışık bir durum yaşayan, maddi sıkıntı yaşayabilen bir aslan burcuma e, açılmış burası. O da şöyle bir e, konudan muzdarip. Çocuklarının e, ele avuca gelmediğiyle, tamam mı, sözünü dinlemediği konusunda eşinle sürekli muhalefetsin. Yani o başka bir şey diyor çocukların hakkında, başka bir savunmaya geçiyor. Sen başka bir savunmaya geçiyorsunuz. Bakıyor musun? Şurada ikinizin de arkası birbirine ve kalabalık e, olan, belki üç çocuk var bu ailenin içinde. Bu karmaşayı yaşıyorsun şu an. Maddi olarak da şöyle e, hafif bir borç ve sıkıntı durumu da söz konusu. Bu konudan dolayı da evde bir kaos ve gerginlik yaşanabilir. Aslan burçlarımın şöyle bir yükselişi olabilir, tamam mı? Şu anki duygu durum bozukluğu yaşayabilirsiniz. Kendi aslan, yükseleni aslan olanlarda bir karmaşa var. <clears throat> Evet. Hadi bakalım, dileğinizi tutun. <clears throat> Evet, dileğin hiç düşmedi bile. O kadar e, umutsuz bir şekilde bakmışsın ki dileğini tutan kişi tutsam da olmayacak. Niyetini almışsın. Şurada da şimdi gözüme çarptı. Bakın şurada kocaman kalbi olan. Kalbiyle, tamam mı? Ee, alakalı bir kalp problemi yaşayacak olan bir aslan burcum da var. Bu bir erkek bir aslan. Tamam mı? Kalbinin ortasında bir tane kocaman göz var. Onu yeni fark ettim. Ee, kalbinle alakalı <clears throat> sağlık problemi yaşayacak olan da bir aslan burcum var. Onu gözden kaçırma.
Evet sevgili aslanlar, e, elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar e, bakımınızı yapmaya çalıştım. E, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.